Bugün sizinle yoğurt mayalamak istiyorum. beş litre almış olduğum sütü önce tencerede süzelim. Tenceremizin üzerine bir tane süzgeç alıyorum. İki katlı bir tülbenti süzgecin içerisine geçiriyorum. Şimdi sütümüzü süzelim. Bıçak yardımıyla poşetimizi hafiften açalım. Sütümüzü süzdükten sonra şimdi tenceremi ocağımın üzerine alacağım. Sütün temizliği çok önemli. Dikkat ederseniz hiçbir şey çıkmadı. Tenceremizi ocağımızın üzerine koyduk. Kaynayınca artık yavaş yavaş karıştırarak bu işlemi yaklaşık kırk beş dakika devam ettireceğim. Tenceremizin içerisindeki sütün taşmaması için içerisine bir tane çelik kaşık atıyorum. Sütün içerisindeki havanın boşalması için devamlı karıştıralım bu esnada. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar güzel yoğurt elde edersiniz. Tenceredeki sütümüz kaynadıktan sonra on dakika daha kısık ateşte sütümüzü kaynatalım. Kaynatmış olduğum sütü başka bir tencereye aldım, bir kısmını. Şimdi mayalama işlemine geçeceğim. Bu mayalama testini yapmak için küçük parmağımı böyle içerisine koyuyorum sütün. yediye kadar sayıyorum. Evet. Sıcaklık yeterlidir. Mayalamaya elverişlidir. Bir kaşık yoğurt aldım. Şimdi buradan biraz süt alalım. Hazırlamış olduğum mayayı şimdi sütümüzle buluşturuyorum. Burada da yine karıştıralım ki maya her tarafa ulaşsın. Şimdi tenceremizin üzerini bir süzgeçle kapatıyorum. Yaklaşık iki saat bu şekilde bekletiyorum. Sütümüzün içerisindeki hava dışarı çıksın. Daha sonra tenceremizin üzerini kapatacağız.
Şimdi süzgecimizi tenceremizin üzerinden alalım. Tencere kapağını üzerine koyduktan sonra şu bezle bir gün bekletecek şekilde üzerini iyice kapatıyorum. Yoğurdumuzun son halini size göstereceğim. Yoğurdumuz yeterince dinlendi. Şimdi bezimizi açalım. Bakalım yoğurdumuz nasıl olmuş. Bakın dikkat ederseniz herhangi bir şey yok. Sulanma emaresi yok. Ben şimdi yoğurdun son durumunu sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle kalıp kalıp çok güzel bir yoğurt olur. Siz de bu tarifime uyarak güzel yoğurtlar yapabilirsiniz. Yiyenlere afiyet olsun.